Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Sosyal medyada oldukça aktif olan güzel oyuncu Buse Varol, kızı Eliz'in yeni görüntülerini paylaştı. Eliz'in sevimli halleri dikkat çekti. Bir buçuk yaşındaki Eliz'in biraz daha büyüdüğü gözlerden kaçmadı. Evlere şenlik bir kız olan Eliz artık konuşmaya da başlamış. Annesinin ve babasının biricik kızı Eliz'in en yeni karelerini derleyip kanalımda sizlere sunuyorum değerli arkadaşlar. Umarım sizler de emeğe saygı olarak videoma beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezsiniz. O halde kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı da unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.